Windows'a çıkabilir, Windows'a çıkabilir. Sağa gitti. Jungle.
Kat.
Pardon kanka.
Nasıl info?
<laughs> Burayı da öldürdüm de.
Aga sal beni aga.
Ben piç gülüş yapıyorum ya. Gülüyorsunuz mu?
Yo.
Tamam ben
Yo.
Emre flash atıyorum.
gülüyorum ama. Aha.
Aa.
Ha?
Window window window.
Baksana be, neredesin?
Windows, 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 Windows. Helal.
ALASTOR.
Yeah.
Gelsene bir jungle'a gel ALASTOR. Ya abi. Geçen el 650 zırh aldım. Şimdi 350 verip kaskı çektim.
Helal oğlum sana.
Enayinin teki.
Bombayı bana atanı götten giriyorum.
<laughs> Atayım o zaman. <laughs> TC yok. Oha, direkt vurdu lan.
Amına koydu adam. Amına koydu adam.
Abi.
Geldi geldi geldi.
Beyler A var.
Helal.
Var.
Last A tarafı.
A tarafı neresi?
Windows'da büyük ihtimal.
Stairs tarafları. Windows kaç bir şey yok.
Tam
Stairs neresi lan?
O işte çıktı çık.
Oğlum A'dayız işte.
Çıktığın yer stairs oluyor kanka.
Kimse yokmuş. Yani ne yanlış
Oğlum bomba nerede?
Sana bombayı.
bombayı almaya
City olabilir.
Şimdi geliyor.
gittim.
Allah
Tamam.
Helal.
Her şeyi biz mi yapalım birader yani ya.
helal.
Bana pikleme ihtimali var mı?
Tamam abi.
Emre Windows oynuyor.
Aga adam geldi. Neden Under'a gidiyorsunuz aga?
Aa, aşağı düştüm.
Aga bir dur ya. Çok sinirleniyorsun ha.
Kitchen'a giriyorum.
Short'tayım. Short'tayım.
Kimse yok.
Short öldü.
<laughs> Yiğit bana sıkıyordun.
<laughs> Biliyorum bilerek yaptım.
Of! Sikiyorum şimdi tekini.
Güzel flash.
Aa nereden yedim lan?
Abi bana flash.
Nerede oğlum bu?
Emre'cim. Flash'ın geldiğini görmüyor musun Canito?
Oo,
Flash'ın geldiğini görmüyor musun?
Abi bizim takım yarraymış.
çok fena yedik hem de.
Vuruşları kes.
Kestim.
Ya 500 Murat Lego oynadıktan sonra Murat.
Klip alayım da klip.
Şimdi peki benim soundpad'den ses basmam yok mu?
Yok.
Var.
Enes Batur açsana bir tık.
Hayır, timing'e bak. Geldiği vakte bak. Emre bana keleş atsana.
Aşağıda mı o uç?
Evet, aşağıda var bir tane.
Yo yok kanka.
Of.
Lower'da beni vurdu işte. Connector'a döndü.
<laughs> Bahadır'ın flash'lar koparıyor.
Window var.
Adam var bir tane.
Windows last.
Window'da da var. Window'da da var. Koşma kanka, adam duyuyor seni.
Tam karşı.
Helal oğlum sana lan. Girdiniz A'ya, kurdunuz, oynadınız. Short'a dikkat.
Yiğit hileyi kapayı.
Short.
Bak short'a dikkat dedim amına koyayım.
USB ile vuruyor aga.
Ağzımla söyledim ya.
Bomba orada ama. Oo, Blaze'e bak.
Sessiz ol. Merdivendeyse duyar. Gelmiş olabilir connector'a. Helal oğlum sana.
Helal.
Abi alsana.
Oy.
Ha, bir tane outside 27 vurdum.
Mermisi bitti.
Aga last outside.
İşte. Bileği parayla satın alamazsın.
Ya ben de aldım kanka.
Windows geçmiş olabilir belki.
Ben arkaya nasıl gideceğim ya bombaya?
Yetişemedin ki.
Yetişti.
Süresi yok, yetişemeyecek.
Yok yok.
Aa, yok lan bomba bitti düş.
Bunda o kol yok ya.
Mid'de düşmedi. Emre orada bıraktı amına koyayım mid'e çıkarken.
Ha, pardon.
Düşeceğim diye bırak. Diye düştü.
Bu amcık yine bomba kurarak beni geçmiş.
Short'tan geç.
Amına koyayım, spike mı almaya çalışıyorsun yerde? Neye basmaya çalışıyor bombaya?
Sus bir ya.
<laughs> Valorant oynuyor sanki. Bak şimdi bizim KP sesi kitchen'dan.
Bence de.
Kaç.
Ananı sikeyim, atla artık. Nerede o orospu çocuğu?
Short lan short.
Amına koydum.
Burada bak. Bak burada.
Koşuya bak, nerede lan o orospu evladı ha?
Para yok aga.
Baba eko eko.
AWP çekiyor ya adam.
Eko eko hayır eko eko.
Eko araç, eko araç, eko araç, eko araç.
Para yok. Para yok oğlum.
Tamam.
Adam dinlemiyor ki abi bizi.
Eko mu beyler?
<laughs>
<laughs>
Oo.
Tamam en önden sen gideceksin. En önden sen gideceksin.
Hayır, en önden biz gideceğiz. Bu arkadan toplayacak oğlum, silah var. Gel bize, bizde gel, bizde gel, bizde gel, bizde gel.
Toplayamayacak.
Abi sen yürü önden.
Hadi bakalım. Kırdı camı.
Duran Hoç.
Granit gelecek şimdi, hepimiz yokuz ama.
Sandviç sandviç sandviç.
Neyse attım.
Pardon, Etarit vurdum. O da öldü.
Connector olabilir bir tane.
Var var, kon var, kon var.
City var, bekle.
Yok City şey var.
Yokmuş. Nerede orospu?
Baba yardım et şu kona. Kon var dedim. Merdiven, merdiven, merdiven. Ah lan kanka.
Mind Games yapacağım. Dur sus bir.
Aga ikisi de site.
Babacım bir sakin.
Böyle koşarak biraz zor yaparsın o mind game'i.
Ölecek.
Babacım sakin.
Yalanını sikeyim bu arada.
Var orada.
Ah, öteki vurmasaydı.
Ama güzel ekoydu. Güzel ekoydu. 4 vurduk. Güzel ekoydu.
Aga bildim ben bu hileyi.
Short var, short var, short var, short var, short var, short var, short, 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 short. Short öldü. Connector var. Benim Discord kafayı yedi, connector var.
Aldım. Evet abi.
Hadi Murat yani.
Aga short öldü mü?
Short öldü.
Tamam site'da.
Klip aldım Murat o anı. Vuramayışını klip aldım.
Firebox olabilir belki.
Evet.
Helal.
Buna klip al götür.
Yo, almayacağım.
Buğra beni şey yaptı ya. Flashlar.
Buğra'ya bakma sen. Buğra öyle bir adam.
Biraz yalan atıyor gibi arkadaş.
Buğra öyle bir adam. Buğra biraz karakter.
Flash atmayın abi, istemiyorum.
Buğra adam mı?
Eyvallah Yiğit.
Bu adamdır bu arada.
Çok teşekkürler.
Connector.
Sizler de adamsınız. Ama Emre hariç.
Connector.
Emre adamlıksa ben kalkan bile
Bir tane window var.
Helal oğlum Emre.
Şu window alın artık, eyvallah.
<laughs> Suikast.
B site öldü.
Adamın silah lazım beyler bana.
B site'de var, koş al.
O öldü. Diğer side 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 side. Ninja tarafı, ninja tarafı. Aynen orada. Helal oğlum.
Kafama sıkıyor. Bak bak ölmeyeyim diye.
Ah be. Ah be. Basmıyor. Neyse.
Baba ben AP aldım bir de çıkıyorum.
Emre.
Seni kicklerim ha bak.
Sağ.
Geldi geldi sağ geldi. Aynen.
Vur kaç, vur kaç.
Nereden bildim orada olduğunu?
Topuğuna sıkıyor ya adamın. Beni koparıyor.
Ya kes senin konuşmaya hakkın yok ya. <laughs>
<laughs> Vallahi yapıyor amına koyayım.
<laughs> Bekleyişe bak. Duvara bakıyor. Görünmeyecek zannediyor. M4 var. Benim burada almak istersen.
City.
Geliyorum.
Öldü.
Nerede M4? Nerede M4?
Aldım.
Merdivende. Ben keleş aldım, ayıkladım aradan.
Aga bir de bakmayın.
Kanka orada işte. Evet.
Ya çıkmıyor mu oradan?
Çıkmıyor çıkmıyor.
Tamamdır oğlum. Helal.
Heh.
Palas.
Last side.
Nerede o?
Side. Side. Side.
Side side. Sol bak.
Ya önüme geçtin ya Bura.
Helal.
Hani.
Hani.
Bravo Burak.
AP aldı bizim şeyden, jungle'dan.
Aa canı yok. 61 vurdum. City'den bombayı aldı.
Side.
Aga ikisi de site sanırım. Aynen ikisi de site.
Evet ikisi.
Birinin canı yok. 2 mermi.
Geri City'ye açılıp ölmüş.
2 mermi.
Ben niye değiştiremiyorum?
2 mermi.
R'ye basıyor mu?
CTRL basarken değiştirmiyormuş.
Yo. Ah. Helal.
City'ye kaçtı diğeri.
City kaçtı. Mermi.
Aa!
Oğlum elinize bir şey almayın amına koyayım.
Helal.
<laughs>
Helal lan. Hobiledi amına koyayım. Adam buradan istiyor.
Smoke attılar adamlar, base'ine smoke attı kendi base'ine.
Flash attılar.
Oha!
Emre götten yemiş, öyle duydum.
Adam A'ya girmiş.
<laughs> Yedik kanka. 3 kişi girdi.
Baba bana bir yardım, kim o yanımdaki mavili vuramadı?
Aga ben
İlla tek başımıza el mi alalım?
Baba ben o adamı 52 vurdum ha. Allah aşkına alsana, götten yiyeceksin şimdi, haberin yok.
<laughs> Ben ha.
aldı. 5 mermi.
Bak şimdi. Bak şimdi. Kanka evet. 5 mermi.
Bak 5 mermide 3 kişi hadi. Smoke atıp ninja defuse.
Yanlış bomba.
Yanacağım ama tamam mı amına kodum tamam.
Oğlum.
Eğil eğil.
İyi oldu.
Aldı aldı. Aldı.
Ne?
Aa!
Tamam.
Amına koyduklarım ne oldu he?
Baba Amcık Emre sen niye atma oynatması başlamadın Yiğit'i?
Unuttum ya.
Şerefsizler ya.
Yazıyor bana özelden kanka diyor. <laughs> Mola gibi isteyeceğim diyor.
Anlatma anlatma.
Geçti artık
Bu
Şerefsiz ya.
Anubis işte oğlum. Bak karşıda kız fotoğrafı var bir tanesinde.
Neyse bu o hani.
Kanka fake'tir. De fake olsam o kızı
En üstteki bak Emre.
Hepsinin ismi aynı bu arada.
koymam.
Hepsinin ismi niye aynı?
Kanka pre işte onlar.
Mermisi yok. Aga mermisi yokmuş.
Hepsi aynı mı? Hepsinin ismi aynı mı? Bu nasıl bir körlük seviyesi amına koyayım?
Biri farklı da. Ha hepsi farklıyım.
Aynı işte hepsinin.
Hepsi farklı amına koyayım.
Hepsi farklı amına koyayım.
<laughs>
Hepsi farklı amına.
Hepsi aynı ya. Kes, sizin göz bozuk.
Keşke ofis diye ofis dizisindeki ofis koysalarmış. Bu cümlede kaç kere ofis dedim?
Geliyorlar. Mor mor kim?
Arkan bende Yiğit.
Yiğit geri kaç, Yiğit geri kaç.
Şşş.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Yiğit öldü. Yiğit yarrağı yedi.
Pardon Emre'ymiş.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka senin karşısında sandım ya.
Oğlum sen daha ne yaptın? Yine bana
Dur bir dur. Önüme geçiyorsun amına koyayım.
Bekle bıçaklayacağım. Bekle bıçaklayacağım.
önüme geçiyorsun diyor ya. 26'ya kadar sen indirdin.
<laughs>
AWP vardı elinde, bak öbüründe.
Aldım aldım al al. Neredesin? Al.
26'ya kadar sen indirdin.
Headshot. Headshot.
Emre götünü sikerim ha.
Don't kill, don't kill.
Emre sen bir gel bakayım. Kanka bir şey yapacağız dur şimdi. Sen bana bak bakayım.
Vurmazsan adam değilsin.
Kurwa, bismillah.
Vuracağım.
Eski.
Hep sen mi vuracaksın yarım?
Emre sol arkan. Emre arkan geliyor. Emre arkan geliyor.
Önümde 3 kişi.
Bizim boyu 4.31 çekiyor tabi.
Hani hiç mermi bitti.
Uş.
Told you we kill them all. Hadi bakayım yarraklar. Şerif'le yaptığımı, Deagle'la yaptığımı normal yapamıyorum amına koyayım.
Eyvallah ne geldi bana. Oh, eyvallah eyvallah. O oto atladı mı?
Oto ne alakalı?
Emre'ye ver onu, Emre'ye, onu Emre'ye ver.
Emre.
Bunu bana ver.
Kazanmak istiyorsak onu Emre'ye ver.
Keleşi versen Emre.
Em.
Emre keleşi ver. Emre amına koyayım.
Beni vurmayacaktın.
Bunlar T'yi de rushlayarak oynuyor.
Bunlar orospu çocuğu bence.
Bence de.
Arkanda bence. Helal lan.
Ohohohoho.
Çöz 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 çöz. Gördün adamı, çöz.
Gel la. Atla gezdirem.
Kaç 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 kaç.
Ananız. İnsan taşıyoruz burada amına koduklarım.
<laughs>